İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, İYİ Parti Milletvekili Ümit Özdağ'ın, HDP ve İYİ Parti'nin ortak anayasa taslağı hazırladı sözüne, "Ben tek bir şey söyleyeyim, biz ne HDP ile ne CHP ile ne Saadet Partisi ile herhangi bir anayasa çalışması yapmadık" dedi.
Ay harika. Tabii yok, partiye asıyoruz bunları biz. İşte görürsünüz.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Bilecik ziyaretlerin ilk ayağında Bozüyük ilçesinde esnafları gezdi.
Tamam, şöyle mi dönüyoruz? Peki. Ocak 2020'den itibaren aşağı yukarı neredeyse işte 11 ay olmuş.
Burada esnafın sorunlarını dinleyen Akşener, ardından Bilecik'e geçti. Bilecik Belediye Başkanı Semih Şahin'i makamında ziyaret eden Akşener, Başkan Şahin'den, Bilecik hakkında bilgi aldı.
İlçe ilçe esnaf dolaşıyorum ben. Sebebi de şu. Türkiye esnafı unuttu.
Belediye çıkışı basın mensuplarının Milletvekili Ümit Özdağ'ın, HDP ve İYİ Parti'nin ortak anayasa taslağı hazırladığı sözü hakkında bir açıklama yapan Akşener, "Ben tek bir şey söyleyeyim, biz ne HDP ile ne CHP ile ne Saadet Partisi ile herhangi bir anayasa çalışması yapmadık.
Esnaf en fazla istihdam oluşturan alandır. Sanayicinin ürettiğini tüketiciye sunan insandır. Ve esnaf bir ülkenin, sadece Türkiye için söylemiyorum, bel kemiğidir.
Tekrar söyleyeyim, hiçbir arkadaşım bilgim içinde ya da dışında HDP değil, CHP, Saadet Partisi, başka var mıydı hatırlamıyorum, isnatların arasında.
Ve bütün iktidarlar da esnafa özel bir önem verirler. Uzunca bir zamandır kutuplaşma üzerinden oy alındığı için, insanları birbirinin, grupları birbirinin karşısına dikerek, çelişkiler üzerinden kavga ederek oy alındığı için bunun kimseye faydası olmadığına kanaat ettik ve yollara düştük.
Bir anayasa çalışması yapmadık. Ama daha ilginç bir şey vardı dün, AK Parti ile de anayasa çalışması yapıyormuşuz. Yani bir tarafta HDP ile yapıyoruz, bir tarafta da AK Parti ile yapıyormuşuz. Dolayısıyla AK Parti ile de oturup bir anayasa çalışması yapmadık, dedi.
Sorun dinliyoruz. O sorunları alıp meclise gündeme getiriyoruz.
Akşener, açıklamasının devamında, şimdi bir cümlenin içinde hem AK Parti hem HDP geçtiği zaman, hakikaten akıl sağlığına dikkat etmek lazım.
Milletvekili arkadaşlarım benimle oluyorlar. Bunlar soru önergeleri hazırlıyor, araştırma önergeleri hazırlıyor. Şimdi tanımımız şu: İktidar iş görmek durumunda, seçmen o hakkı ona tanıdı, o görevi verdi.
Sayın Ömer Çelik, bu konuda AK Parti adına bir açıklama yaptı. Ama ben İYİ Parti Genel Başkanı olarak söylüyorum, hiçbir siyasi oluşum, platform, şahıs, partiyle herhangi bir anayasa çalışmamız yoktur, nokta, dedi.
Muhalefete de benim hakkımı arayacak, yani avukatım olacaksın. İktidara bizimle ilgili eksik gediği söyleyeceksin, oraya dikkat çekeceksin dedi.
Buradan esnaf ziyareti çıkan Akşener, bir halı mağazasında kendisi gibi Balkan göçmeni 79 yaşındaki Yaşar Aslım ile birlikte Atatürk'ün de sevdiği Selanik türküsü olan Çalın Davulları söylediler.
Aslında bunun iş bölümünü yapıyoruz. Şimdi ben tek bir şey söyleyeyim. Biz
Bu esnada ikilinin gözleri doldu.
ne HDP ile, ne Cumhuriyet Halk Partisi ile, ne Saadet Partisi ile herhangi bir anayasa çalışması yapmadık.
Öte yandan esnaf ziyaretin sırasında minik bir kız çocuğunu, "Meral abla," diyerek bağırmasını duyan Akşener, çocuğa oyuncak vererek, hatıra fotoğrafı çektirdi.
Nokta. Tekrar söyleyeyim. Hiçbir arkadaşım bilgim içinde ya da dışında, bakın bu kadar geniş söylüyorum, genel başkan olarak, buna sadece HDP değil, bakın Cumhuriyet Halk Partisi, HDP, Saadet Partisi, başka var mıydı hatırlamıyorum isnatların arasında bir anayasa çalışması yapmadık. Ama daha ilginç bir şey vardı dün. AK Parti ile de anayasa çalışması yapıyormuşuz. Yani bir tarafta HDP yapıyoruz, bir tarafta da AK Parti ile yapıyormuşuz. Dolayısıyla AK Parti ile de oturup bir anayasa çalışması yapmadık. Şimdi bir cümlenin içinde hem AK Parti hem HDP geçtiği zaman hakikaten akıl sağlığına dikkat etmek lazım. Sayın Ömer Çelik bu konuda bir AK Parti adına açıklama yaptı. Ama ben hepsiyle birlikte söylüyorum. İYİ Parti Genel Başkanı olarak söylüyorum. Hiçbir siyasi oluşum, platform, şahıs, kişi, partiyle herhangi bir anayasa çalışmamız yoktur nokta. Sen misin?
Evet efendim.
Oğlum işler nasıl?
Çok şükür elhamdülillah. Sizler nasılsınız?
Sağ ol, ben iyiyim. Burası sahibi misiniz, çalışanı mı?
Ben yöneticisiyim.
Yöneticisi.
Yalın davulları
Davulları çaydan aşağıya, aman aman, mezarımı kazın be dostlar, belden aşağıya.
Murat Bey. Aynen. Murat Bey'i çok severim ben.
Vay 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 vay. Al bakalım. Al bakalım. Çekin bakayım bizi. Ay minnacık bir şey bu. Ay çok minik bir şey. Ay canım benim. Gel gel yürü. Gel bak. Ay.